Malum 5. rehine takası gerçekleşti. İsrail'den 12 Hamas'tan düzeltiyorum. 10 İsrailli, 2 de yabancı uyruklu serbest bırakıldı. İsrail'in de 30 kadın ve çocuktan oluşan Filistinliyi İsrail cezaevlerindeki kadın ve çocuklardan oluşan 30 kişilik bir grubu serbest bırakması bekleniyor. Şimdi bunda bir önceki rehine takasında şu anda ekranda gördüğünüz çocuk. Önce bir bakın Allah rızası için bu çocuk kaç yaşında olabilir? Sağ kolu sargı içerisinde, boynunda asılı. Nedenini biraz sonra çocuk açıklayacak. Bu çocuk 4 yıldır cezaevinde. Kaç yaşında olabilir şu anda ekrandaki çocuk? 12-13 falan diye tweet atan söylemiş ama hani o kadar olsun. Peki 12 olsa 4 senedir yattığına göre 8 yaşına mı girmiş içeriye? Evet. Vahşete, rezalete, kepazeliğe bakar mısınız? Peki ne anlatıyor çocuk? Şimdi bakın gelsin. Ama onun tercümesi var. Alttaki KJ kapatır mı bilmiyorum. Ona göre kapatıyorsa alalım KJ'yi.
علينا على العدد ولا كان في إشي، عادي صاروا يعدوا، كان بلشوا فينا طقع من دون سبب ولا إشي. بعد نص ساعة طبعا طلعوا بعد ما كسرونا. وأنا اشترى واحد أكلت كتل فيها وانكسر اصبعي وايدي. بعد أسبوع تام انه هون الصليب جبر لي اياهن. ما تعرفوش علي ولا بشيء. في أسرى ماتوا، في أسرى مش معلوم عنهم، في وحدات هذول القمع بقتلوا، بيمسكوا الواحد بقتلوه كتلة موت. شو الزلمة كبير عمره 70 سنة بموت، بموت على الأرض من الكتل. والله الحمد لله يا عمي، بركة على ربي.
Evet. Düşünebiliyor musunuz? 7, 8, 9 yaşında çocuklar İsrail cezaevlerinde yıllarca tutuluyor. Çocuğun kolu kırılıyor. Şiddetli bir darba maruz kalıyor. Dövülüyor. Ve serbest bırakılacağı esnada kolunu sarıp göndermişler işte. Yani sözün bittiği yer burası. Başka bir şey soralım şimdi. Bu çocuk doğduğu günden beri kan, gözyaşı, vahşet tam ortasına doğmuş. Ve kısacık ömrünün 4 yılını da şiddet gördüğü bir cezaevinde geçirmiş. Normal sıradan bir insan olabilmesini bekler misiniz bu çocuğun? Olabilir mi? Ne kadar olabilir? Ve sonrasında bu çocuk silahı eline alıp yola çıktığında vay terörist, vahşi filan demeye kalktığınızda ne kadar haklı olabilirsiniz? Eğer ortada bir Hamas şiddeti varsa, bazılarına göre terör diyorlar ya, onun da sorumlusu bu vahşetin, bu akan kanın, işgal ettikleri topraklarda insanları evlerinden barklarından eden İsrail'in sorumluluğudur. Eğer ortada o şiddet varsa o şiddetin sorumlusu Hamas, Hamas militanları değil, onları bu yöne sevk eden o vahşi terör devleti İsrail'in sorumluluğudur.